Ablam nereye gittiğini demedim babaanne. Çalışmayacaktı bugün, ne yapıyor? Gezip tozuyor mu acaba? Babaannem, benim ufak bir işim var. Hemen halledip geleceğim. Tamam mı? 10 dakika. Abla. Abla.
Ne kadar güzel kilo vermişsiniz.
Teşekkür ederim Madam Babet.
Hadi alalım.
Abla. Ablamı gördünüz mü?
Affedersiniz. Ne terbiyesizlik. Şimdi de seninle uğraşacağım.
Ablamı bulmam lazım. Madam Babet evden kaçtı.
Hiç şaşırmadım küçük hanım. Zira ablanızın aklı her daim bir karış havada. Dün de gelip benden borç istedi.
Niçin istedi borcu?
Ben nereden bileyim? Çıldırmış gibiydi. Atina'ya gidecekmiş de bana oradan kart atacakmış.
Atina mı?
Daha dün 150 lira dedin. Bir kuruş fazla vermem.
İyi. Tamam. Tamam.
Sen kimin parasını kime veriyorsun?
Bırak. Atina'ya gideceğim ben.
Gideceksen de hırsızlık yapmadan git.
Vatan sevdasına kendini öyle kaptırdın ki gözünün önünde yaşanan sevdayı görmedin sen. Bırak!
Ne diyorsun sen be, ne sevdası?
Ben Ali Kemal'i seviyorum. O da beni seviyor.
Abla saçmalama, o bizim abimiz.
Sen onu abin olarak görebilirsin ama ben göremiyorum işte. O yüzden bu saçma evliliği yapmasına izin vermeyeceğim. Atina'ya gidip durduracağım onu.
Hiçbir yere gitmiyorsun, buraya gel.
Bırak, ver şunu! Bırak! Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Sen yaptın her şeyi. Kendine gel artık. Aklını kaçırdın.
Simirni'yi hiç böyle anlatmamışlardı bana. Tahmin ettiğimden çok daha eğlenceliymiş. Öyle değil kuzen.
Öyle. Yeter bu kadar soytarılık. Dağılın.
Neden? Neden Leon? Neden? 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 Niye girdin yine o üniformayı? Unuttun mu her şeyi? Verdiğin sözleri unuttun mu? Açelya. Unutmamış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.